Selamünaleyküm abiler. Pazarlıktan Sebo dayıdan kuşlarımızı aldık. Abi kuşlar ufaktan anlatır mısın? İnsanlar bilsin.
Abi bu kuşlar beslenen kuşlar. Bu kuşları biz Çubuk'tan bir kardeşimizden getirdik. Bakın şu Arap. Şuna baksın arkadaşlar.
Ha maşallah.
Araba antrenman verecekler. Arap uçar oynar. Bayağıdır da burada ben de bu kuş. Bak şurada çok güzel bir portakal sarı çizgili erkek. Şu. Şurada ala perçemli dişi. Şurada sarımız var. Şurada ala yavrumuz var bak. O sarının da bir kardeşini getireyim sana.
Beyler. Sağında kardeşi varmış. Oyunmuş abiler. Sebo dayı pazarlıktan satıyor. İhtiyacı olan yazsın. Yardımcı olurum. Bu sağının kardeşi geliyor.
Bak kardeş, bu da sarının kardeşi. Bunlar havada başlamış. Bunlar da çubuktan geldi.
Oyunmuş değil mi abi?
Bunlar havayı taklayı dönmüş. İkisi de bir kardeş. İkisi de akbaş kesme. Kiremit sarılar. İsteyen uçurur, isteyen damızlığını ayırır ama genç kuşlar uçuracak tabii. Arka alan arkadaşlar uçuracak.
Tabii.
Abi bu kuşlar görünmüyor gibi. Kuşlar çubuktan geldi. Daha ezeretinde beşiğe varım. İlerleyen saatlerde isteyen olursa daha en güzel kuşlar da getiririm. Çünkü biz ihale yapıyoruz, ihale ihale geziyoruz. Artık kendi kuşlarımı da YouTube'a atar kanalına çekeriz. Zafer kardeşim gelir, çektirir öyle de satarım. Bak geçenlerde bir ala perçemli ak kuyruk. Kendi videolarım var bende. 2,5'a verdik sade kuşu. Kuş 2,5'a verdik bir kuş değil. Gönül hatıra verdik. Ana baba bende. İlerleyen şeylerde onları da çekeceğiz. Zafer'le beraber satacağız.
Abiler ihtiyacı olan yazsın. Kendinize iyi bakın.